beIN Sports. Galatasaray ın stadına dünya çapında ödül. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumuna, The Stadium Business Tasarım ve Geliştirme Ödülleri kapsamında inovasyon ödülü verildi. Galatasaray Kulübü'nün internet sitesinden yapılan açıklamada, Nef Stadı'nın, Guinness Dünya Rekoru'na sahip çatı güneş enerjisi santrali ile, yılın inovasyon ödülüne layık görüldüğü belirtildi. Açıklamada, 19 jürinin oylarıyla karar verilen ödüllerde stadyumumuz Sydney'deki Installation of Allianz Stadium, Arjantin'deki Estadio Mas Monumental, Nokia Arena, Freiburg ve T-Mobile Park projelerinin önüne geçerek farkındalık yaratan proje olarak lanse edildi, ifadelerine yer verildi. Nef Stadı'nın çatısına kurulan güneş enerjisi santrali, kurulu gücü bakımından dünyanın en büyük stadyum üstü güneş enerjisi santrali olarak Guinness Rekorlar kitabına girmişti. NTV Spor. Galatasaray'dan Mauro Icardi'nin sakatlığı ile ilgili açıklama. 2022 Dünya Kupası için Süper Lig'e verilen arada çalışmalarına devam eden Galatasaray, günü çift antrenmanla tamamladı. Sarı Kırmızılı takımdan yapılan açıklamaya göre, sabah idmanında kuvvet çalışması yapılırken akşam antrenmanı topla ısınmayla başladı. Okan Buruk yönetimindeki antrenmanın, 3 grup halinde 5'e 2 pas çalışmasının ardından 4 takımlı turnuvayla sona erdiği belirtildi. Icardi açıklaması. Kulübün internet sitesi üzerinden yapılan açıklamada, sağ arka üst adale grubunda ağrı hisseden ve idmanı yarım bırakan Mauro Icardi'nin durumunun yarın yapılacak MR tetkikleri sonucunda netlik kazanacağı kaydedildi. Galatasaray'ın yarın saat 11.00'de yapacağı antrenmanla çalışmalarını sürdüreceği belirtildi. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.